Öğretmenim.
Evet, tekrardan merhaba gençler.
Öğretmenim konumuz ne?
Evet, e, aslında e, dördüncü sınıfta e, da anlattığım size e, bir konu. Yani içeriklerine göre cümleler konusuna devam ediyoruz. Benden de sana kalp gelsin Tuana. Konuşma aman öyle e, şeyler, yani sohbet kısmına yaz. Aman aman konuşma.
Öğretmenim
Konuşmaya konuşmaya konuşmayı da unutacak ha. Yakında sadece.
Öğretmenim
Niye öyle diyorsunuz?
Nasıl?
Belki yorulmuştur. Niye öyle diyorsunuz?
Kızım benim kadar yorulacak değilsiniz ya.
Öğretmenim acaba ailesiyle nasıl konuşuyor?
He, oraya meçhul. Oraya herhalde herkese mesaj atıyordur.
Öğretmenim olabilir.
Öğretmenim mektup yazıyordur.
Yok, mektup yazamaz. O kadar yorulamaz. Ha, onlarla konuşuyorsun. Ha, iyi iyi iyi. Konuş konuş.
Bize garezi var öğretmenim.
Sadece derste konuşmuyormuş. İyi. Aman onlarla konuş da unutma. Konuşmayı unutma. Neme lazım? Unutursun unutursun konuşmayı. Evet gençler. E, koşul, şart, amaç, sonuç, neden sonuç. E, geçen yılda anlatmıştık zaten bu konuları. Özellikle amaç, sonuç, neden sonucun üzerine çok durmuştuk. E, koşul şartı anlamıştınız. Ama amaç sonuçla neden sonucu biraz birbirine karıştırıyordunuz. Ee,
E, evet öğretmenim, birazcık
evet. Ama cümlere dikkat edin. Amaç varsa, bir amaç varsa e, buradan ayırt edebilirsiniz. Onun şeylerini söylemiştik. Evet, koşul şart cümlesinden başlarsak gençler, e, bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eyleme bağlandığı cümlelerdir. Adı üstünde koşul. Yani ortaya bir koşul konuyor. Yağmur yağarsa yarınki pikniği düzenleyemeyiz. Bakın bir şart var yani. Eğer ki yağmur yağarsa pikniği düzenleyemeyiz. Ee, burada bir ihtimal yok. Burada şart var.
Yani bir şarta bağlı. Ya pikniği gerçekleştirmek e, yağmurun yağmamasına bağlı. Koş şey değil yani, kesin kes burada or, bir şey yapıyor. Hani yağmur yağsa da gidemeyiz. Yarın yağmur yağabilir demiyor. Yarın yağmur yağabilir dediğinde bir olasılık var. Ama burada diyor ki yağmur yağarsa yarınki pikniği düzenleyemeyiz. Yani bir koşul var. Yani eğer bir eylem olursa başka bir eylem olmayacak. Yani birbirine bağlı bir durum. Ee, örneğin e, son beş <clears throat> son beş soruyu da çözersem ödevim bitecek. Bak burada da yine bir e, koşul var. E, eğer bu beş soruyu bitirirsem ödevim bitecek. Bitiremezsem ödevin de bitmeyecek. Yani o soru beş soruyu cevaplamazsan. Ya da bana mektup yazarsan mutlaka sana cevap yazarım. Yani mektup yazması için senin ona mektup yazman gerekiyor. Bir koşul var ortada. Biraz daha bekleseydiniz onu görebilirdiniz. Yine aynı şekilde burada da bir e, e, şey koşul var. Yani bekleselerdi görürlerdi. Beklemedikleri için göremediler. Anlaşıldı mı? Yani senin dediğinde eğer ki bak bir olasılıktan bahsedebilmen için başka bir eyleme bağlanmamış olması lazım. Eğer başka bir eyleme bağlandıysa o artık biraz koşula dönmüştür. Anlaşıldı mı Ahmet?
Anladım.
Yani buradaki önemli nokta bir eylemin gerçekleşmesi diğer bir eylemin gerçekleşmesine bağlanmasıyla gerçekleşmesine bağlanması, yani iki eylemin birbiriyle bağlantılı olması. Ama e, olasılıkta sadece e, eylem bir olasılığa bağlı. Yani başka bir e, duruma bağlı değil. Olasılık. Amaç sonuç bir eylemin belirli bir amaca bağlandığı cümlelerdir. Bu cümlelerde amaç ilgisi için üzere, diye, amacıyla, maksadıyla gibi ifadelerle sağlanır. Buradan biraz ayırt edebilirsiniz. Ee, için kelimesi özellikle burada e, sizin kafanızı karıştıracak bir şey. Çünkü neden sonuçta da için var. Ee, ama burada e, sizin ayrımınızı yapacak olan dediğim gibi amaç olması lazım. Amaç. Ee, örneğin özellikle ortak eyleme, ortak eyleme e, amaç nedir diye sorarsanız zaten ortaya çıkar. Örneğin bulaşık yıkamak için mutfağa gitti. Hangi amaçla gitti dediğinde hangi amaçla gitti? Bulaşık yıkamak için gitti. Şimdi bak neden sonuçta da e, bu cevabı alamayacaksınız. Çünkü hangi amaç?
Öğretmenim,
Miyim?
Efendim, söyle bakalım.
Zehra Ahmet mi?
Ee, Zehra sen söyle.
Öğretmenim okula bir şeyler öğrenmek için gidiyor. Olur mu?
Okula bir şeyler öğrenmek için gidiyor. Ee, evet. Ee, amaç öğrenmek.
Öğretmenim ben de bir cümle
Evet, öğrenmek. Bu da bir amaç sonuç cümlesi diyebiliriz. Ama e, sonuç e, amacı bir şeyler öğrenmek, sonuç okula gidiyor e, diyebiliriz. Evet. Şey Ahmet?
Seni almak için otogara gitti.
Nasıl?
Seni almak için otogara gitti.
Seni almak için otogara gitti. Evet. Yani amaç var burada. Evet, amaç var.
Öğretmenim ben de
Öğretmenim ben de söyleyebilir miyim?
Tamam. Duru, Sevgi, Duru, Sevgi sırasıyla.
Tamam öğretmenim, söylüyorum. Sınavdan yüz almak için çok çalıştım.
Güzel. Evet. Sevgi.
Ödevlerini yapmak için odasına gitti.
Evet. Burada dediğini yapmak için, amacı ne dediğini yapmak. Evet. Amaç sonuç diyebiliriz. Ee, neden sonuçta da bir yargının yapılma ya da yapılmama nedeniyle birlikte verildiği cümlelerdir. Bu cümlelerde asıl yargı neden ya da niçin sorusuna cevap verilir. Örneğin kar yağdığı için okullar tatil oldu. Neden tatil oldu? Kar yağdığı için. Ya da niçin tatil oldu? Kar yağdığı için diyebiliriz. Karnı çok acıktığından uyuyamadı. Niçin uyuyamadı? Karnı çok acıktığından. Ama desem ki uyuyamadı. Hangi amaçla uyuyamadı? Amaç mı? Karnının çok acıkması amacı mıdır? Benim karnım çok acık.
Hayır.
Acıkması bir amaç değildir.
Nedeni.
Evet, kimse öyle bir evet nedendir. Yani acıkmayı amaç etmez değil mi? Amacım acıkmak. Amacım acıkmak. Acıkacağım ben. Filan demek değil mi? Yani, kimsenin öyle bir amacı yok. Ha, karnını doyurmak gibi bir amacım vardır ama karnının acıkması gibi bir amaç yoktur. Sadece nedendir.
Öğretmenim ben bir cümle söyleyebilir miyim?
Ya da örneğin kar yağdı. Söyleyebilirsiniz sırayla. Ee,
Öğretmenim ilk ben dedim.
tamam Duru.
Öğretmenim ondan sonra ben dedim.
Tamam kız tamam. Ha. İlkokul
Öğretmenim söylüyorum.
Söyleyin hadi bakalım.
Covid on dokuz bitmediği için okullarımız kapandı.
Covid on dokuz bitmediği için okullarımız kapandı. Niçin kapandı? Covid on dokuz e, için.
Evet.
Evet. Çok güzel. Bu da neden sonuç. Evet Sevgi. Sevgi mi? Zehra mı? Hanginiz?
Öğretmenim ben söyleyecektim.
Tamam, söyle, tamam hadi hadi hakkını yedirme hadi Sevgi. Sonra
Tamam öğretmenim.
Öğretmenim az önce şarjım bitti. Ha, o yüzden düştüm. Tamam. Şarja taktın mı kız?
Hava çok soğuk olduğu için tatile gidemedim.
Evet. Hava çok soğuk olduğu için tatile gidemedim. Neden? Hava soğuk olduğu için. Evet Zehra.
Öğretmenim önce Ahmet söylesin. O önce
Kız söyle. Hadi tamam Ahmet söyler.
Su içmek için çeşmeye gitti.
Su içmek için. Aa, Zehra dedim, Ahmet söyledi ya. Tamam o zaman Ahmet sen söyle şimdi. Zehra söyler. Bu sefer de.
Öğretmenim söyleyeyim mi?
Yok söyledin ya daha Ahmet.
Evet. Su içmek için çeşmeye gitti.
Tamam duyduk onu. Zehra söylesin.
Tamam öğretmenim.
Heh.
Ee, öğretmenim.
Amma mesele yaptın kız.
Öğretmenim ben şöyle diye düşündüm. Hava sıcak olduğu için köye gittik.
Çok o, <laughs> farklı oldu. Tamam hadi o da oldu. Evet Ecrin Sena.
Ee, annem resim çizmek için e,
Ecrin Sena anlamadık. Çok takıldı. İstersen sohbete yazabilirsin Ecrin Sena. Seste sorun varsa. Gülsüm Dila senden alayım.
Tamam öğretmenim, bisiklete binmeden önce önlemini almadığı için düştü.
Evet. Önlemini almadığı için düştü. Buradaki neden ne? Önlemini almaması. Evet güzel. Elif Nisa.
Ben söyleyeyim öğretmenim.
Ee, şey tekrardan parmak kaldırmışsın da o yüzden şey yaptım. Evet Ecrin. Gençler şu ellerinizi ben bir kaldırayım. Anlaşılan bunlar hep eski. Evet.
Evet, sesim geliyor mu?
Geliyor, şimdi geliyor.
Öğretmenim şarjı bittiği için telefonunu şarja taktı.
Evet, neden? Şarjı bittiği için Tuana'dan esinlendik herhalde.
Öğretmenim matematik dersi e, matematik dersini ölçü yapmak için cetvel aldı.
Tamam, bu da neden? Bir dakika, matematik dersi
Matematik dersinde e, ne desem daha
Matematik dersinde kullanmak için cetvel aldı dersen burada amaç.
Evet, kullanmak için cetvel aldı.
Amaç olur. Matematik dersinde kullanmak için cetvel aldı dersen bu amaç sonuç olur. Çünkü cetveli hangi amaçla alıyor?
Matematik dersinde kullanmak amacıyla.
He, o zaman amaç sonuç oluyor. Burada amaç var.
Öğretmenim şu da olur mu? Hava yağmurlu olduğu için dışarıya çıkamadı.
Tamam, bu neden? Ee, matematik doğru düzgün üçgen çizemiyorum. O da güzel.
Öğretmenim.
Efendim?
Ben söyleyebilir miyim?
Hadi söyle bakalım.
Efendim?
Evet, söyle. Söyle.
Öğretmenim, e, hava yağmurlu olduğu için tatile gidemedik.
Yani evet, bunlar hep e, neden sonuç. Söyle Fatma Hatice.
Yeterince uyumadığı için uykusu geldi.
Bir daha söyle.
Yeterince uyumadığı için uykusu geldi.
Evet, yeterince uyumadığı için uykusu geldi. Neden sonuç? Evet. Çok güzel. Bu da neden sonuç? Çünkü yeterince uyumadığı için. Sorunlarından kaçmak için e, gün boyu uyuyor de, dersem. Burada ne olur?
Bir daha söyler misiniz öğretmenim?
Sorunlarından kaçmak için gün boyu uyuyor. Evet, aferin, amaç. Çünkü amacı sorunlarından kaçmak. O yüzden burada amaç sonuç oluyor. Evet. Yani seninkiyle biraz benzeşsin diye, anlayasınız diye bu örneği verdim. Tamam mı Hatice? Evet. Amaç nedir? Neden neden sonuç nedir? Burada aslında buradan fark edebilirsiniz. Evet. Gelelim. Ee, koşul şart, neden sonuç, amaç sonuç herhalde anladık. Bunlarda bir sıkıntı yok. Şimdi şu birinci soruya gelirsek, birinci soru, birinci soruyu bize Sevgi cevaplasın bakalım.
Tamam öğretmenim. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma anlamı vardır? Dünyaca ünlü Rus yazar Tol Tolstoy'un sat satranca büyük bir tutkusu varmış. Öyle ki eserlerinde satranca bütün yazarlardan daha fazla yer vermiştir. Tolstoy satrançla genç yaşlarında tanışmış ve ömrünün sonuna kadar satrançla uğraşmış. Satrançla uğraşmış.
Hatta arkadaşlar onun yazar olmasaydı ünlü bir satranç ustası oldu, olacağını düşünür, düşünürlermiş demiş öğretmenim. Öğretmenim şimdi burada karşılaştırma cümlesi hangisi olur demiş. Ee, öğretmenim şimdi bakıyorum.
Okurken.
Öğretmenim ikide.
Evet, değil mi? Öyle ki eserlerinde satranca bütün yazarlardan, bütün yazarlardan daha fazla yer vermiş. Diğer yazarlarla karşılaştırma yapılıyor. O yüzden cevap Bolu diyoruz. Evet, güzel. Ee, bu soruyu da bize e, Ahmet cevaplasın bakalım. Ahmet buyurun. Söz savunmanın.
Bu metin numaralı cümlelerin hangilerinde eleştiri söz konusudur? Bir, yazarın yeri kitabı raflarda yer aldı. İki, kitabı çıkar çıkmaz en yakın kitapçıdan kitabı satın alıp bir çırpıda okuyuverdi. Üç, bir kere yazarın üslubu çok kötüydü. Dört, konu seçimi bende en kalitesinin olduğunu söyleyebilirim. Bir dakika. Bir. Öğretmenim.
Evet.
Üç öğretmenim.
Yani Denizli diyorsun.
Beş.
Evet.
Öğretmenim, üçte yazarın üslubunu eleştiriyor.
Evet, üslubunu eleştiriyor. E, dörtte de e, konu seçimini eleştiriyor değil mi? Konu seçimini eleştiriyor. Evet.
Öğretmenim ben elimi tekrardan kaldırabilir miyim?
Tabii kaldırabilirsin. Evet. Evet, üçüncü soruyu da bize e, Nevzat cevaplasın bakalım.
Telefon fatura, faturası yatırmak üzere bankaya gitti. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin bu cümledeki bankayla olan ilişkisi vardır? A. Eteğin fiyatı uygun olduğundan iki tane etek aldı. B. Bebeğin e, ensesine sıcak e, ensesinde sıcak yüzden e, yüzünden kızarıklıklar oluştu. C. Köyde yıldızları seyretmek en büyük e, zevkiydi. D. Balıklara rağmen iyi için ayağa kalktı. Öğretmenim, e,
Şimdi bir kere e, şey e, bir kere e, birinci, yani bu bize verilen örneğe bir bakmak lazım. Bu cümlede ne var? Ne var burada? Telefon faturası yatırmak üzere bankaya gitti. Bu cümleyle ilgili biz ne söyleyebiliriz? Ne tür bir cümle bu? Evet Nevzat.
Öğretmenim ben size cevap attım, doğru mu?
Evet, doğru. Doğru cevap verdi. Ee, evet Nevzat. Burada bu cümle ne cümlesi? Bak bankaya gitmiş. Niçin gidiyor? Telefon faturasını yatırmak üzere. Amacı var bak. Amaç ne? Amaç var burada. Bu amaç sonuç cümlesi diyebiliriz buna. Bu cümle amaç sonuç. O zaman biz ne arayacağız? Cümlelerde amaç sonuç cümlesi arayacağız. A. Eteğin fiyatı uygun olduğundan iki tane etek aldım. Almış. Niçin almış? Eteğin fiyatı uygun olduğundan. Neden? Bu neden sonuç. Burada neden sonuç söz konusu. B'ye bakıyoruz. Bebeğin ensesinde sıcak yüzünden kızarıklıklar oluştu. Niçin kızarıklıklar oluştu? Sıcak yüzünden. Burada da bir neden var. Neden, Neden sonuç.
Neden sonuç?
Köyde yıldızları seyretmek en büyük zevkiydi. Ee, burada bir şey neydi? Ee,
Ee, öznel.
Evet. Ee, öznel düşünce içeren bir cümle. D'ye bakıyoruz. Balıklara yem vermek için ayağa kalktı. Ayağa kalktı. Hangi amaçla ayağa kalktı? Balıklara yem vermek için ayağa kalktı. O yüzden burada amaç sonuç söz konusu. Cevap Denizli. Doğru cevap.
Öğretmenim ben D şıkkı bulmuştum.
Evet.
Ben de.
Evet.
Ben de.
Ee, gelelim o zaman az önceki soruyu doğru bildiğine göre Zehra, hadi bu soruyu da bil bakalım.
Tamam öğretmenim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçekleşmemiş bir durum bir an için olmuş kabul etme anlamı vardır? Ee, yani olasılık.
Evet, gerçekleşmiş bir durumu bir an için olmuş kabul etme.
Şıklara bakıyorum öğretmenim. A. Hangi filme gideceğimize karar veremedim. B. Diyelim ki o telefonu aldım. Sonra ne olacak? C. Herhalde bu soruyu o da çözemez. D. Önümüzdeki yıl Paris'e gideceğim. Öğretmenim C şıkkı herhalde bu soruyu o da çözemez.
Bak, gerçekleşmemiş bir durumu bir an için olmuş kabul etme. Olasılıktan bahsetmiyor burada. Bak, gerçekleşmemiş bir durumu bir an için olmuş kabul etme.
Bir saniye. Bir dakika bekleyebilir misiniz?
Ben bu B şıkkı öğretmenim, Bolu.
Evet. Diyelim ki o telefonu aldım. Sonra ne olacak? Bak gerçekleşmemiş. Telefon alınma yok ortada. Ama farz edelim telefonu aldım diyor. Bir an için olmuş kabul edelim. İşte ona dair soruyor. Cevap Bolu seçeneği. Yani bunu, evet.
Öğretmenim C şıkkında e, ön yargı var.
Evet. Ee, geçen dersimizde iş, işle, e, e, işlemiştik. Varsayım cümlesi gerçekte olup olmadığına bakmadan bir olay ya da durumu bir an için olmuş gibi kabul etmeye biz ne diyorduk? Varsayım cümlesi diyorduk. Burada da zaten varsayım cümlesinden bahsediyoruz. Yani burada varsayım cümlesi. Üçüncü soruda şey dördüncü soruda pardon, varsayım cümlesi diye bizden istenen aslında varsayım cümlesi. Ee, geçelim beşinci soruya. Beşinci...
Öğretmenim bunu ben yapabilir miyim?
Hadi e, Ecrin, bunu da sen cevapla.
Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma vardır? Anlatımı kuvvetlendirmek, sözün etkisini arttırmak için aralarında değişik yönlerden ilgi bulunan iki şeyden zayıf olanın kuvvetli olana benzetildiği cümlelere benzetme cümlesi denir. Örneğin kardeşim keçi gibi inatçıdır cümlesinde kardeş keçiye benzetilmiştir. Bir kavramın, bir kavramın, bir varlığın başka bir varlık ve kavramla benzeşen ve ayrılan yönlerinin gösterildiği cümlelere ise karşılaştırma cümlesi denir. Örneğin kardeşim ablamdan daha çalışkandır cümlesinde, cümlesinde kardeşin abladan ayrılan yönü üzerinde durulmuştur. Benzetme cümleleri genellikle gibi edatıyla yapılsa da karşılaştırma cümlelerinde de gibi edatı kullanılabilir.
Evet, hangisinde karşılaştırma vardır?
A şıkkı öğretmenim.
Emin misin? Bak, kuş gibi uçabilmeyi hayal ettim. Bak, benzetme ve e, karşılaştırma. Burada karşılaştırma yapıyor ki benzetiyor. Yani uçmayı kuş gibi uçmayı hayal ediyor. Bak, ben uçma işini e, kuşa, yani yapacağı o eylemi kuşların yaptığı eyleme benzetmeye çalışıyor. Burada bir benzetme var A seçeneğinde. B seçeneğine bakıyorsunuz. Annem gülümsediğinde inci gibi dişleri. Bak, dişlerini neye benzetiyor? İnciye benzetiyor. Burada da bir benzetme var. D'ye bakıyoruz. Öğretmenimizin altın gibi bir kalbi var diyor. Burada da yine kalbi altına benzetiliyor. Benzetme var. Ama İstanbul'da Ankara gibi kalabalık bir şehirdir. Burada karşılaştırma var. Karşılaştırıyor ve karşılaştırma sonucunda bir yargıda bulunuyor. Diyor ki İstanbul'da Ankara gibi kalabalıktır diyor. Aslında bir karşılaştırma yaparken karşılaştırma sonucunu söylüyor bize. İkisini karşılaştırıyor.
Öğretmenim aslında A ve C arasında kalmıştım.
Evet. A ile, yani A'da da çok kalınacak bir şey değil. Çünkü uçma eylemini kuşların eylemine benzetiyor. O yüzden e, kuş gibi uçabilmeyi hayal ettim diyor. E, yani burada da evet, dersimiz birazdan bitecek.
Öğretmenim dersimiz ne zaman bitecekti?
E, Gülsüm Lila, e, YouTube'a koyma işini dersler bitiyor. Ondan sonra yüklüyorum. Arada yüklemeyle uğraşmıyorum. Tamam mı? Bilgin olsun. Şimdi örneğin birazdan yüklerim iki dersi de. beş dakika sonra büyük ihtimalle yayında olur iki derste. Evet gençler.
Tamam öğretmenim.
Evet gençler. E, bugünlük derslerimiz bu kadar. Anladığım kadarıyla şu e, olasılık, varsayım, önyargı, karşılaştırma cümlesi, eleştiri cümlesi, öneri cümlesi, hatta bu amaç sonuç büyük ihtimalle bugün yaptınız ama bir sonraki derste amaç sonuçlar neden sonucu yine karıştıracaksınız. Bunları bir daha şöyle bir tekrar edeyim, anlatayım. Ee, bunların üzerine biraz daha duralım gençler. Ama bu konular e, gençler size söyleyeyim, bol bol kitap okuyarak çok daha net oturuyor. E, çünkü kitap okuduğunuzda bu cümlelerin hepsini görüyorsunuz o okuduğunuz kitaplarda. Özellikle ve özellikle e, klasikler, hem yabancı klasikler hem Türk klasiklerine mutlaka okuyun derim. Özellikle e, Hasan Ali Yücel'in e, bir klasik listesi vardır. E, Milli Eğitim Bakanlarımızdan, e, ilk Milli Eğitim Bakanımız Hasan Ali Yücel'in e, belirlemiş olduğu bir e, klasikler serisi vardır. O klasikleri mutlaka okuyun derim. Hem yabancı yazarlar olanını hem Türk yazarlar olanını o listede. Onları mutlaka okuyun. Okuduğunuzda bakın göreceksiniz. Bu tür e, konular size çok daha kolay gelecektir. Gençler e, bu konu biraz kitap okumakla geliştirilecek bir konudur. Anlaşıldı mı gençler?
Anlaşıldı.
Evet. Evet gençler, sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Ailelerinize selam söyleyin.
Görüşürüz.
Görüşürüz gençler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi günler.